Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada villa imarlı yerlerimiz var. Hepsi iki yüz doksan metrekare arkadaşlar. Genelde iki yüz doksan üç yüz diye değişiyor. Şimdi onun tam önündeyim. Bakın arkadaşlar, burası yolumuz. Yerimiz iki yüz doksan metrekare. Arkamda görmüş olduğunuz bu yer. Bakın hemen şurada arkamda tam köşe parsel arkadaşlar. Yan tarafı da yol, önü de yol. iki yüz doksan metrekare. Gönen'e yaklaşık on altı on yedi dakikada gelebiliyorsunuz. Deniz bölgesi. Şimdi drone'dan da izleyeceksiniz. Buraya çizilmiş görüntüsünü de koyuyorum. Ben şimdi içeri doğru giriyorum arkadaşlar. İçeriden size sınırlarını göstereceğim. Şöyle bir alayım. Bakın arkadaşlar, yol burası. Aracımız da burada. İstanbul'dan da bir Mahmut abimiz geldi. Bir selam verir misin abi? Mahmut abiyle de yer baktık. Şimdi arkadaşlar ben yerin içine doğru giriyorum. Bakın bu şekilde böyle dümdüz gidiyorum. iki yüz doksan metrekare tam kare arkadaşlar. Deniz bölgesi yüzde otuz iki katı imarlı. Yerimiz buradan böyle. Tam şu karşısı karayolu arkadaşlar. Bakın sağ tarafımız Çanakkale Biga'ya gidiyor. Sol tarafımız da Balıkesir, Bursa, Bandırma. Güzel bir yer, deniz bölgesi. Karşıda villalar var. Burası da dümdüz bir alan arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Aracımız da burada. Karşımız deniz. Drone'dan da detaylı izleyeceksiniz zaten. yüzde otuz iki kat imarlı. Şuralara kadar falan geliyor arkadaşlar yerimiz. Yani benim olduğum bölgeden şuraya, oradan da böyle komple tam kare bir şekilde. Sol tarafta başka bir yer. Or- orasının da yolu var. Yerimiz burada arkadaşlar. Önü yol. Bu yan tarafı da yol. Tam köşe parsel. iki yüz doksan metrekare. yüzde otuz iki kat imarlı. Buraya çizilmiş görüntüsünü de ekliyoruz. Evet, gördünüz. Şimdi arkadaşlar bu bölge Gelişim alan bir bölge. Büyükşehir Belediyesi şimdi yeni çalışmalar yapıyor burada. Gerek su hattı olsun, ondan sonra sahil bölgesinin temizlemesi olsun. Yani deniz şu an tam karşımızda. Marmara Denizi tam karşımızda. İki katlı bir ev yaptığımız zaman çok rahat görebiliyoruz. Bakın burada dediğim gibi D iki yüz karayolu var. Karşısı deniz. Burası villa imarlı, yüzde otuz iki kat imarlı arsa. Tam köşe parsel. Elektrik su sorunu yok. Plan projenizi çizip inşaata başlayabiliyorsunuz. Bu bölgeden çok yer verdik arkadaşlar. Bakın yerimiz de sürülü, dümdüz. Herhangi bir problemi yok. Satışa hazır. Detaylarını da zaten aşağı yazıyoruz. Fiyatını da aşağı yazıyoruz. Yorumlar kısmına yazıyoruz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına da yazıyoruz. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.